Fildişi Sahili Milli Takımı Teknik Direktörü Emerse Faé, Bordo Mavili ekibin formasını giyen genç orta saha oyuncusu Christ Inao Oulai hakkında önemli açıklamalarda bulundu. Genç futbolcunun milli takımdaki performansı ve geleceği hakkında konuşan Faé, Oulai'nin sahip olduğu niteliklerden övgüyle bahsetti. Adım adım ilerliyoruz. Christ Inao Oulai'nin kariyer planlaması ve takıma adaptasyon süreci hakkında bilgi veren teknik adam, oyuncuyu korumacı bir yaklaşımla takıma monte ettiklerini belirtti. Oyuncunun potansiyelinin yüksek olduğunu vurgulayan Faé, şu ifadeleri kullandı: harika bir kariyere sahip olmak için gereken tüm niteliklere sahip. Ayrıca güçlü bir Afrika Uluslar Kupası'nda başarılı olmak için gerekli becerilere de sahip. Onu doğrudan zorlu bir ortama atmak istemedik, amacımız, yavaş yavaş grubun hayatına alışmasını ve yerini bulmasını sağlamaktı. Onunla adım adım ilerledik. Takıma enerji katıyor. Trabzonsporlu oyuncunun saha içindeki yeteneklerinin yanı sıra karakterinin de takım için önemine değinen Emerse Faé, Oulai'nin enerjisinin gruba olumlu yansıdığını kaydetti. Faé, oyuncu hakkındaki görüşlerini şöyle sürdürdü: sahada çok ilginç özellikler sergiliyor. Onun gibi bir orta saha oyuncusuna sahip olduğumuz için mutluyuz. Hayata olan coşkusu ve kaygısız tavrı grup için çok değerli. Onu aramızda bulundurmaktan kesinlikle pişman değiliz. Yarın için gol sözü verdi. Genç oyuncunun özgüveninin yerinde olduğunu belirten Fildişi Sahili hocası, Oulai'nin milli takımın geleceğinde önemli bir rol oynayacağına inandığını dile getirdi. Faé, açıklamalarını oyuncusuyla aralarında geçen ilginç bir diyalogla tamamladı: kendine güveniyor. Açıkçası, bize çok şey katan genç bir oyuncu. Çalışmaya devam ederse, milli takımın önemli bir parçası olacak. Bana yarın gol atacağına söz verdi, görmek için sabırsızlanıyorum.